Ee, bu oyundan herkese merhabalar. Yepyeni bir bekle. <laughs>
<coughs>
Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Yanımda bu sefer Batuhan da var. Tamam, tamam.
Kustum tamam, kustum kustum. Kustum, merak etme.
Bugün Hunger Games oynuyoruz. Nerede?
Ay.
Son oyuncu craft. Ne, ne adı bunun adı ne? Son oyuncu craft.
Sok, Sokrat.
Aa, Sokra. E, ismi neyse. Birazdan başlayacak bir dakika sonra.
Hunger Games.
Hmm.
Buğra burada. Sen neredesin?
Ben içerileri geziniyorum.
<laughs> Batuhan ilk defa Hunger Games oynuyor. Şeyle Minecraft'ta.
Çok hoşuma gitti.
<laughs>
Ölünce bir daha doğamıyorsun değil mi?
Ha?
Ha.
Ölünce. Ama çok kötü.
Yok tekrar şey diğer el başlıyoruz ama tekrar doyuyoruz.
Açlık oyunu.
Lan.
E tamam da çok kötü.
Öldüğünde tekrar giremiyorsun ama.
Aynen o hali kötü.
Helal başlasın elli saniye.
La hadi başla başlatın artık şunu ya. Durdurmayı bekletmeyi böyle o kadar çok seviyorlar ki bu üçler.
Aynen.
beş dakika yerine iki dakika olsa da.
Güzel
Ya Iron Man bana
La la li.
yapmışlar orayı.
Onlar yapmıyor ki, buluyorlar map'i.
Evet.
Yapan başka.
Ezikler.
<laughs> Sikler diyor.
O sen şuradaki ejderhayı gördün mü?
Nerede ki?
Dışarıda.
Sen neredesin ya?
Kocaman ejderha var.
Slash.
Ben şu an...
Aha başlıyor, bekleyin.
Tamam.
Chest'leri atlayın hemen. Tamam mı? Chest'leri almaya çalış.
Ben de mi?
Evet sen de.
Adamlar beni öldürmeye mi çalışacak şimdi?
Evet. Ama sen beni bulup takip et.
Atlıyorum.
Atla atla. Abi lagına. Yemin ederim lagını.
Oha.
Bende niye bu kadar çok lag var? Aç. Sorun var ya bir şey.
Bir yerden otuz kere düştüm, şu laga bak.
Aynen lag çok var.
Kartopu var.
Abi Batu senin tabii girdiğin yere gel.
Ha.
Tahtalı olan yere gel.
Öyle mi yapayım?
Evet oraya gelin.
Abi.
Tamam. Sen burayı takip et. Ben kendi başıma çaresine bakarım. Ben set de aldım hem yarı set.
Ben de deri ayakkabı. <laughs>
Bende full deri set var.
Neredesiniz? Ha orada mısınız? İyi geliyorum.
İyi gel.
O ne? O ne lan? He gördüm.
Pusula var elimde bir tane.
Eee geliyorum.
Çabuk.
Tamam tamam arkandayım ben sen. Sen koştur da.
Heh. Tamam.
Yukarı bulun çabuk.
<laughs> Açım ben, ne alacak?
Ben de açım. Sıçtık.
Şeye gelin. Abi
Yemek lazım ama yemek.
tahtalı yere gelin.
Arkanda falan adam var. Her yerde adam var, dikkat et.
Şu Creeper bizden değil değil mi?
Tabii ki de değil.
Öldüreyim mi onu?
Öldür ama daha başlamadı oyun. Bekle şuradaki chest'i alalım hemen.
Bu ne ya? Yemek istiyorum ben. Kardeşim verdiğin yemeği
Şu evin içindeyim ben.
ben de.
Tamam.
Yürü dışarı. Burada hiçbir şey yok.
C D buldum bir tane. C D istiyor musun?
Tamam iyi. Hayır.
Ne boka yarıyor C D?
Hiçbir boka.
Oha, ben çok şey buldum.
Ya bunun girişi nerede ya? Kıracağım şimdi elli saat.
Kır bir yerini.
Kır kır. Yürü kır. Sen beni koru okla.
Tamam.
Ben kırdım.
Ben coştum abi şu an.
Has. Gir gir içeri gir içeri gir gel.
Ne oldu? Neredesin?
Gel buradayım gel.
Tamam. Girdim. Burada.
Lan has. Hasi. Çok fazla adam var lan. Ana chest. Gel sana item buldum.
Yukarıda adam var.
Has siktir.
Aa! Ne yapacağım? Yanıyorum. Ateşli ok.
Geri kaç, geri kaç, geri kaç.
<laughs>
Ana!
Neredesin sen? Orada adam orada.
E bir siktim seni. Tamam beni bırak bırak o salak öldü zaten.
Ben açım, ne olacak benim? Canım da az.
Üç öldüm.
E
İtemleri topla, itemleri topla. Sağ tıkla. Aa o itemleri. Sağ tık, sağ tık.
yapamıyorum ki.
Kır o chest'i. Has siktir.
O hayır.
Bay bay.